Herkese merhaba. Müptedi Mustafa YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili dostlarım, kardeşlerim, değerli takipçilerim ve aramıza yeni katılan değerli takipçiler. Bugün videonun konusundan da anlaşacağımız üzere üniversite sınavları biliyorsunuz Devlet Bahçeli'nin, M H P e, Parti Başkanı Devlet Bahçeli'nin üniversite sınavları kaldırılmalı çünkü gençlerimizin kaderi iki saate sığdırılmamalı, onları çok zorluyor ve yoruyoruz dedi. Bununla ilgili Türkiye'de son bir haftadır sınavlar geçmiş olmasına rağmen bu gündem sıcaklığını ve tazeliğini koruyor. Üniversite sınavları yıllardır ben bildim bileli sınav metoduyla insanları ve kardeşlerimizi, gençleri e, branşlaşma yolunda onları devletimiz aldıkları puana göre istihdam ediyor. Peki üniversite sınavları sizce kaldırılmalı mı? Şimdi ben kaldırılsın desem belki birçok insan kalkıp göbek atacak, halay çekecek. Kaldırılmasın desem ya işte tabii ki kaldırılmaması lazım, e, devam etmeli bu şekilde, adaleti nasıl tesis edeceğiz diyenler olacak. İşte bu konuda yine her zaman olduğu gibi bu kanalda objektif bir bilgilendirme yapabilmek için bu videoyu çekmenin doğru olacağını düşündüm. Peki diyeceksiniz ki bu konuyla ilgili sen nasıl bir yorum yapacaksın? Şöyle, Avrupa'da, Almanya'da, Stuttgart'ta dünyaya gelmiş ve ilkokul safhasını orada geçirmiş bir kardeşiniz olarak yaşadığım oradaki bir deneyim bence sizin buradaki birçok sorunuza cevap olacak. Şimdi öncelikle kaldırılmalı mı, kaldırılmamalı mı konusunda kendi şahsi fikrimi söylemeden önce, önce Avrupa'da çocukken orada yaşadığım bu deneyimi size aktarayım. Avrupa'da sınav var mı yok mu? Bunlarla ilgili sizi biraz bilgilendireyim istiyorum. Şimdi biz Almanya'da doğup büyüdük kardeşimle, ikiz kardeşimle beraber ve e, anaokulundan sonra birinci sınıfa başladığımızda bir kere devletin bize belirlediği e, oturduğumuz muhite Türkiye'de olduğu gibi bir devlet okuluna yerleştirildik. Şimdi madde bir, dikkat ederseniz devlet okulu dedim. Çünkü Avrupa'da özel okul sistemi yok. Bir kere Türkiye'den farklı olarak ben bildim bileli Avrupa'da e, parası olan zengin ailelerin, burjuvanın çocuklarının burada olduğu gibi ismini saymayacağım, bildiğimiz bilmediğimiz mantar gibi türeyen özel okul sistemi Avrupa'da yok. Peki ne oldu? Biz okula başladık ve okula başladığımızda kardeşimle öğretmenlerin birinci sınıftan itibaren e, bize alfabeyi ve okumamız gereken birinci konuları öğretmeye başlarlarken aslında bizim arka planda bilmediğimiz çok müthiş bir gözlemleme başlıyormuş öğrencilerle ilgili. Neydi bu gözlemleme? Bir, derslere olan uyumu, öğretmenlerin söylediklerini yapma becerisi, e, Hızlı öğrenme becerisi, öğretmene gösterdiği reaksiyon ve okul içi ve sınıf içi uyum. Hani bir laf vardır, yedisinde neyse yetmiş yedisinde odur. Okuyacak çocuk kendini belli eder gibi çok bildiğimiz klişe sözler vardır. İşte tam da bu sözlerin orada uygulandığını gördük. Nasıl mı? Ben okula kardeşimle aynı sınıfta başladığımızda tabii ki sene bin dokuz yüz seksenlerdi ve e, henüz e, o yıllarda hala var mı bilmiyorum, e, Türk çocuklarına karşı bir azınlık e, uygulaması vardı. Özellikle bizim yaşadığımız eyalet Stuttgart'ta, e, Berlin'de olduğu gibi Türklerin çok yoğun yaşadığı bir eyalet değildi ve e, orada işte İtalyanlar, e, Yunanlar, onlar da vardı, Polonyalılar da vardı ama onlar tabii aynı dine mensup olmanın, biraz daha aynı kültürün içinde olmaları, bizim bazı konularda uzak durmamız, işte onların katıldığı birçok eğlence ortamlarına katılmayan muhafazakar bir aile olduğumuz için de belki bilemiyorum. Bize karşı mesafeliydiler ve sürekli kışkırtıyorlardı bizi. Böyle kavga etmemize çok ortam yaratılıyordu. Ben açıkçası o topa çok girmedim ama ikiz kardeşim Kemal böyle e, vatan millet Sakarya modundaydı. Ona da buradan bir selam olsun ikiz kardeşime. Ve o Almanlarla e, zaman zaman bir takım e, kavgalar ediyordu ve bazı e, hoşumuza gitmeyen durumlar oluyordu. Derslerimize baktığımız zaman da hani beş üzerinden değerlendireceksek ben beş üzerinden dört, dört ikilerde seyrediyorsam ikiz kardeşim üç, üç buçuk bandındaydı. Ne oldu peki? Birinci sınıfın tam böyle sonlarına doğru gelecektik. Hatta o yaz okul bittiğinde biz e, her zamanki gibi o Almanca, Almancı modunda yazın e, evimize, ülkemize tatile gelecektik. Fakat kardeşim orada bir kavgaya karıştı ve orada bir Alman çocuğa şöyle Jean-Claude Van Damme tadında bir uçan e, palda tolyo, böyle bir döner tolyo vurdu ve neredeyse çocuğun burnunu kırmaya ramak kalmıştı ve o olaydan sonra e, aile e, bizden şikayetçi oldu. Evimize geldiler ve ikiz kardeşim konuda her ne kadar haklı olsa da sonuçta nihayetinde bir çocuğa zarar vermişti. Ve okul yönetimi, şimdi burasının bu konuyla ne alakası var diyeceksiniz, sonunda anlayacaksınız. Ve okul yönetimi ailemi, annemi, babamı, rahmetli anne babamı okula çağırdılar. Ve işte yıllar sonra öğrendiğimiz bir e, durumla karşılaşmışlar orada. Neydi bu? De, aynen anne babamın bana yıllar sonra öldüler, hak evine vardılar. Bize söylediklerini söylüyorum. Okula geliyorlar, öğretmenlerle ve okul yönetimiyle görüşüyorlar. Diyorlar ki oğlunuz Mustafa Altıntaş, yani bendeniz Müptedi Mustafa, son derece mülayim, Almanlarla, İtalyanlarla işte burada uyum içerisinde okul hayatını sürdürüyor. Fakat Kemal biraz haylaz, biraz kavgacı ve biraz e, hani yandım Ali tadında, yani böyle hani Osmanlı şamarını vurdum indiriyor aşağıya. Haklı ha bu arada, kardeşimin olaylarında tahrik edilen bizlerdik. Peki ne oluyor? Diyorlar ki işte kırılma anı burada. Türkiye'de olmayan o devlet okullarında kader anı. Siz devlet okullarında Avrupa'da okurken bu demin bahsettiğim uyumları, ortama ayak uydurmayı sağlayıp derslerde de başarılıysanız, e, Almanya için söylüyorum, Gymnasium denen bir üst segmente sevk ediliyorsunuz. Nedir bu segment? Artık bu çocuk üniversite standardında ihtisaslaşma anlamında tıp okuyabilir, mühendis olabilir, öğretmen olabilir, operatör olabilir, makina mühendisi olabilir, olabilir, Allah olabilir. Yani çocuğunuzun ilkokuldaki davranışları ve uyumuna göre devlet ailenize diyor ki çocuğunuzun önü, istikbali açık. Haylaz çocuklara gelince de işte kardeşimin yaşadığı durum orada oydu. Oğlunuzu bu standarttan bir alt segmente, yani Sonderschule dedikleri problemli, kavgacı, haylaz, her an sıkıntı çıkarabilecek, okulda e, okuyacak çocukları da yoldan çıkarabilecek tarzda bir standarda indiriyorlar. İşte dananın kuyruğu burada kopuyor sevgili dostlar. İki ikiz kardeşi bir birinci sınıftan itibaren belki bir sene sonra, belki iki sene sonra bizi bu şekilde ayırıyorlar. Ve ne oluyor? Kardeşim standart devlet okulunda da değil, bir alt segmente, beni de bir üst segmente alıyorlar. Peki diyeceksiniz ki Sonderschule'ye gidenler ne olacak yani, geri zekalı mı onlar? Onları alıp e, çöp mü toplatacaklar? Hayır, böyle bir şey yok. Ne yapıyorlar? İşte Türkiye'ye gelen o Almancı kardeşlerimize sorduğunuzda sen ne iş yapıyorsun? Meslek yapıyorum. Yani artık o meslek yapan torna, tesviye, motor, efendim belediye işçisi, belediye temizlik görevlisi gibi aslında o Audi'lerle, Mercedes'lerle izine gelen ve meslek yapıyorum diyen kardeşlerimiz onlar. Düşünebiliyor musunuz? Sizin kaderiniz Alman ya da Avrupa hükümetinin eğitim politikalarında belirleniyor.
Ve üniversite sınavı yok. İşte sorunuzun cevabı şimdi gelmeye başladı. Ya standartta belli bir devlet okulunda ilkokulu tamamladıktan sonra artık ihtisaslaşma yolunda devletin güdümünde ve biri bizi gözetliyor tırnak içinde bu şekilde sizin önünüzü açıyorlar ya da sizi yine açıkta bırakmadan meslek yapmaya zorluyorlar ve siz bugün Türkiye'de olan tamamen ailenin isteğine bağlı endüstri meslek liseleri dediğimiz işte meslek yapma okullarına gönderiliyorsunuz. Bakın kendi rızanızla gitmiyorsunuz, gönderiliyorsunuz. Neden mi? Avrupa ülkelerinde ara meslek grupları çok önemlidir sevgili dostlarım. Yani sizin bugün e, eli pas ve yağ içinde burada e, işini bedeniyle, eliyle yağ pas içinde kazanan insanlara, yani usta mısın, ustabaşı mısın, ne yapıyorsun, fayans mı döşüyorsun, ha gel usta burayı kaça yaparsın dediğiniz o ustalar Avrupa'da çok değerli. Her ne kadar önünü açmasalar da meslek yaptıkları, size o sağladıkları imkan sayesinde orada da hakkıyla okuyup iyi bir usta olursanız ne yapıyorlar? Sizi orada çok iyi bir ustaya dönüştürüyorlar. Bir bakıyorsunuz Audi fabrikasında işe girmiş olabilirsiniz. Mercedes fabrikasında çalışıyor olabilirsiniz. E, ne bileyim B M W fabrikasında çalışıyor olabilirsiniz. Ya da meslek yaptıysanız berber bile olabilirsiniz. Mesela bugün bir berberin buradaki tıraş parasını biz eleştiriyoruz ya. Avrupa'da dikkat edin, tam izne gelmeye bir ay kala izne gelen Almancıların böyle papaz gibi geldiğini görürsünüz. Hemen ilk işleri burada tıraş olurlar. Kadınları da hemen dip boyam geldi deyip kuaförlere giderler. Neden biliyor musunuz? Çünkü Avrupa'da berber ve kuaför olmak çok önemli bir meslektir. Paraya para demiyorlar. Çünkü çok pahalı. O yüzden Almancılar Türkiye'ye geldiklerinde erkekleri soluklarını berberde, kadınlar da kadın kuaförlerinde alırlar. E bugün bir euronun on buçuk lira olduğunu düşünürseniz elbette ki burada kuaföre ve berbere gelmek daha mantıklı. Peki şimdi toparlayacak olursak, Türkiye'de üniversite sınavının kaldırılmasını istemek, yani Devlet Bahçeli'nin istediği, temenni ettiği o konu neden Türkiye'de sıkıntılı ve tehlikeli biliyor musunuz? Çünkü sınav sorularına bile sahip çıkamadığımız bu ülkede eğer bizler üniversite sınavlarını kaldırırsak, e, belediye başkanının oğlu işte üniversite okuyamayacağız durumda olsa bile ya oraya torpille gönderilecek, yine fakirin, garibin, gurabanın zeki çocuklarına zorla gidin meslek yapın diyecekler ve doktor, mühendis olabilecek insanlarla ilgili adaleti belki de bu ülkede tesis edilemeyecek. Yani bana sorarsanız üniversite sınavı, üzülerek söylüyorum, bu ülkede bir müddet daha kaldırılmamalı. Bir şeyin altyapısı oluşturulmadan, torpil ortadan kaldırılmadan, onun çocuğu hamili kartı yakinimdir durumu ortadan kaldırılmadan çocuklara karşı adaletli olup bu çocuk okur, bu çocuk okumaz, senin çocuğunun belediye başkanı veyahut da ilçe başkanının çocuğu olması bizi hiç ilgilendirmiyor, biz bu çocuğa meslek yaptıracağız diyecek Milli Eğitim Bakanı veyahut da ne bileyim yök Başkanı çıkaramadığımız müddetçe üniversite sınavlarının kaldırılması son derece tehlikelidir. Bu benim Avrupa'da öğrencilik hayatımda kardeşimle yaşadığım anekdotla sizlere anlatmaya çalıştım. Peki sonra ne oldu biliyor musunuz? Hikayenin sonu babamız ve annemiz hayır hayır bu çocuklar okurlar. Avrupa'da ben Kemal'i Sonderschule'ye, Mustafa'yı da Gizmimum'ya göndermeyeyim, göndermeyelim diyen anne babamız bizi Türkiye'ye temelli getirdiler. Çünkü neden? Orada Alman hükümetinin aldığı bu kararı beğenmediler. Oysa ki belki kardeşim çok iyi bir meslek erbabı alıp, erbabı olup belki çok iyi bir usta olacaktı bir branşta. Belki ben de Almanya'da şu an BioNTech Pfizer'ın e, aşılarını bulan Uğur Şahin gibi ve diğer Türk ortağı gibi belki de ben de şu an orada çok iyi bir ihtisas yapmış olabilirdim. Üniversite sınavı olmadan. O yüzden adaletin tesis edilemediği yerde böyle palan pandaras üniversite sınavını kaldıralım, çocukların kaderini iki saate sığdırmayalım diyenleri bir kenara bırakalım. Önce eğitimde standart, eğitimde adaleti sağlayalım efendim. Bir videonun daha sonuna geldim. Bu videoların devamının ve gündemle ilgili güzel hikayelerle ilgili devam etmesini istiyorsanız Müptedi Mustafa YouTube kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinize paylaşmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Sizleri emanetleri kaybolmayan Allah'a emanet ediyorum. Selam ve dua ile.